Evet, 3 ay süreç boyunca Elbim kurslarına geldim. Almanca kursuna, aile birleşimi dolayından ve 3 ay süreç içerisinde çok başarılı ve çok rahatça diller, yani konuşamayabileceğimiz dilleri öğrenmeye çalıştık. Şu an için yüksek bir puanla kursumu tamamladım.
Elbim kursları çok iyi bir kurs. Çok memnun kaldık. Bütün öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Hiçbir bilgim yoktu. Çok bilgiler öğrendim. Çok şeyler öğrendik yani. Bütün hocalarıma tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde Almanya'da durabilirim. Doktoruma gidebilirim, marketime gidebilirim. Çok iyi bir bilgiler öğrendim.
Evet, 28 Haziran 2013 tarihinde Haziran ayının ikinci bir sınavını daha Elbim kurslarında gerçekleştirdik. Bu sınava tam olarak 25 öğrencimiz katılmıştır ve 25 öğrencimiz de bugün sertifikalarını almayı hak etmiştir. Ben öğrencilerimize bundan sonra Almanya'daki hayatlarında başarılar diliyorum. Hepsini ailelerine, eşlerine kavuşturduğumuz için ekibim ve ben çok mutluyuz. Teşekkür ederim. Verilen eğitim zor muydu? Tabii ki şöyle zordu. Bu 25 öğrencimizin arasından 4 tane Türkçe okuma yazma sorunu olan öğrencilerimiz vardı. Biz bunlara ilk olarak Türkçe eğitim dersi verdik. Daha sonra Almanca dersi verdik. Ve şu an onlar da çok iyi bir şekilde Almanca konuşabiliyor.